Bugün elimizde çok özel, çok kişisel bir kaynak var. Muhammed Kurtcephe'nin Hac Günlüğü.
Evet, iki bin altı iki bin yedi yıllarındaki hac yolculuğunu anlatıyor. Çok samimi notlar gerçekten.
Amacımız da bu günlüğe biraz daha yakından bakmak. Yani hac deneyimi sadece ritüellerden mi ibaret, yoksa nasıl bir kişisel dönüşüm, tarihle, maneviyatla buluşma anı, bunu anlamaya çalışacağız sizinle.
Kesinlikle. Özellikle Medine ve Mekke durakları üzerinden gideceğiz, değil mi?
Aynen öyle.
Bugünlük haccın bir Müslüman için ne demek olduğunu, e, kutsal topraklardaki o atmosferi ve yazarın iç dünyasındaki yankıları birinci ağızdan bize sunuyor. Çok değerli.
Hatta yazarın hani mekanlarla, kişilerle kurduğu o duygusal bağı da çok dikkat çekici.
Evet, evet.
Şimdi Medine günleriyle başlayalım isterseniz. Mescid-i Nebevi'ye varış anı, yazarın ilk izlenimleri çok kuvvetli.
İnanılmaz bir kalabalık değil mi? Onu çok vurguluyor. Omuz omuza olmak.
Evet, binlerce, on binlerce insan diyor. Ve peygamberin manevi huzurunda olmanın verdiği o e, tarifi zor heyecan.
Tabii bir de selam kapısından giriş, Peygamber Efendimiz'i, sonra Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'i selamlama anı var. Orada yaşadığı mahcubiyet.
Gözyaşları, günahkar haliyle huzura vardığını, affı için peygamberden dua istediğini yazıyor. Çok içten.
Bu duygu yoğunluğu sadece kalabalıktan değil tabii. Yani mekanın kendisi, o tarihsel ve manevi ağırlığı.
Kesinlikle.
Yazarın o kemali edep ile huzurda durup boynu bükük diye tarif ettiği an var ya, aslında zamanın durduğu bir an gibi.
Sanki tarihin bir parçası oluyorsunuz orada. Fiziksel ziyaretin ötesinde bir şey bu.
Derin bir manevi diyalog aslında.
Sonra Uhud ziyareti var, orası da çok etkilemiş yazarı. Savaş meydanında gezerken hissettiği hüzün, bir yandan da heyecan.
Şey diyor, adeta savaş yeni olmuş gibi, toprak kıpkırmızı hissettim diyor. Çok güçlü bir ifade.
Evet, Hazreti Hamza'nın şehadeti, okçuların yerini terk etmesi, yani o anları zihninde canlandırıyor resmen, Nesibe binti Kab gibi kahramanları anıyor.
Tarih ne kadar canlı o topraklarda değil mi? Uhud sadece bir savaş alanı değil, aynı zamanda bağlılık, fedakarlık, pişmanlık gibi temaların da mekanı.
Bu ziyaretler gösteriyor ki hac sadece ibadet değil, aynı zamanda İslam tarihini, önemli figürleri derinden anlama, onlarla bağ kurma fırsatı.
Aynen öyle. Hani sadece okumak değil, o havayı solumak gibi.
Peki Medine'den sonra Mekke'ye geçiyoruz ve Kabe'yi ilk görme anı. Günlükte bu bir zirve noktası adeta.
Evet, o anı çok çarpıcı anlatıyor. Olduğum yere çakılıp kaldım diyor, gözyaşları.
Hemen dua ediyor zaten. İlk tavafta benzer bir huşuyla anlatılıyor. Hacerül Esved'i selamlamak, o mahşeri kalabalıkta tekbirlerle, dualarla dönmek.
Bir de makamı İbrahim'de namaz kılmak, yani Hazreti İbrahim'in ayak izinin olduğuna inanılan yerde, Ayrı bir manevi tat olarak geçiyor günlükte.
Kabe'nin o çekim gücü, milyonlarca insanla aynı amaç için orada olmak, yazarın dünya Müslümanı olma bilinci dediği şey bu galiba.
Kesinlikle. Farklı diller, farklı renkler ama herkes aynı yöne dönük, aynı şeyi yapıyor. O Hacerül Esved'e dokunma çabası, mültezemde dua etmek, hatimde namaz kılmak, hepsi o bütünün parçası.
Ve tabii Arafat. Günlükte burası arınmanın, Allah'a yakarışın doruk noktası.
Evet, tüm dünyalıkları geride bırakarak diyor yazar, o kefeni andıran ihramı giymek.
Arafat'ta vakfeye durmak, yani günahları itiraf edip af dilemek. Yazar o anı af isteyen ile affedenin buluşması olarak tanımlıyor. İnanılmaz bir hafifleme hissi.
Arafat, haccın kalbi gerçekten. Sonra Müzdelife'de gecelemek, orada özellikle kul hakları için dua etmek önemli.
Ve Mina'da sembolik olarak şeytan taşlama ritüeli. Bu da arınma sürecinin bir parçası.
Tabii. Bu ritüeller Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'e kadar uzanıyor. Sadece bireysel bir arınma değil, tarihi bir bağlamı da var. Yazarın o bir ömür taşlayacağım demesi de manidar.
Evet, hacda kazanılan gücü hayata taşıma niyeti gibi. Mekke sokaklarında yürürken de tarih canlanıyor onun için.
Hazreti Bilal'e hatırlaması, ehad, ehad deyişini ya da ilk şehitler Sümeyye ve Yasir'i, mekanlar konuşuyor adeta.
Demek ki hac sadece kutsal mekanları görmek değil, tarihle yüzleşmek, manevi bir temizlik yaşamak, ümmetin parçası olduğunu hissetmek.
Ve en önemlisi Yaradan'la kişisel bir bağ kurmak. Bu hac günlüğü bize bunu çok net gösteriyor.
Yazarın o yoğun duyguları, tefekkürleri, öğrendikleri, bu yolculuğun insan ruhunda bıraktığı derin izleri anlıyoruz.
Kesinlikle, yani bu günlük deneyimin dışarıdan nasıl göründüğünden çok içeriden nasıl yaşandığına dair bir pencere açıyor bize.
Peki, insan böylesine yoğun, tarihi ve manevi bir deneyim yaşadıktan sonra günlük hayata, dünyaya, kendi inancına bakışı acaba nasıl, ne ölçüde kalıcı olarak değişir?
Bu belki de sizin de üzerinde biraz düşüneceğiniz bir soru olabilir.